Yat bakalım. Rahat mısın? Hadi üstünü de örteyim.
Gıcıksın mıcıksın ama artık insanlıktan nasibini almaya başladın Tarık Sönmez. Senin için işe gitmiyor bugün.
Yok, gitmeyecektim ki zaten.
Ay iyi misin? Bir ağrınsızın falan yok değil mi?
Benden geçti artık, Allah sizlere ömür versin.
Amin amin.
Ah tövbe de ya. Bana bak, burada rahat değilsen çık benim odama yat.
Sen de gelecek mi?
Yok.
Yok benim işim var bugün. Seraya gideceğim ben. Ama öyle korkuyorsan falan hiç merak etme ya. Aslan gibi delikanlı var burada sana bakar.
Hı? Ne? Ben? Mi? Ben? Ah ben aslında nasıl gözüm gibi bakarım ama çok işim var. Keşke işim olmasa, yoksa gerçekten gözüm gibi bakardım vallahi.
Bende de derman olacaktı ki bir dakika boş durmayacaktım Ponçiğim. Bırak zorlama aslan parçasını.
Bak.
Tarık Sönmez sen 2 dakika gelsene şuraya. Yürü.
Ne var?
Hani sen işe gitmiyordun bugün? Ne olur adamcağıza 2 saat bakıversen.
Adamcağız mı? Ne adamcağızı be? Adam 100 yaşında hala adamcağız diyorsun. Ayrıca ben olmasam kim bilir sana neler yapacaktı haberin yok. Bir de burada hasta bakıyoruz.
Ya ne yapayım? Akrabalarından kimse bakmak istemiyor.
Neden istemedi acaba? Neden istemedi bunu düşündün mü? Kim bilir onlara neler yaptık. Kart zampara.
Ya sen var ya kalp yerine taş taşıyorsun Tarık Sönmez. Ne olur 2 saat bakıversen ya.
En azından ben kalbimde taşıyorum, senin bir kafamda değil.
Ne olur. 2 saat. Yalvarırım ya.
Tamam. Bana bak. Sırf senin çenenden kurtulmak için yapıyorum bunu bil.
Lütfü amca ben şimdi gidiyorum. Sen bir eksiğin bir gediğin olursa Tarık'a söyle olur mu? Emrine amade.
Hı. Evet.
Eksik olma benim ponçiğim, gülüm, bal dudaklım.
Görüşürüz.
Göstereceğim ben sana bal dudağı. Üçkağıtçı. Konuşma.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.